Herkese selam arkadaşlar, ben Tunox. Bugün kapakta ve başlıkta gördüğünüz gibi bir açıklama yapacağım. Arkadaki Minecraft'ı ben oynamıyorum şu an. Bu benim eski bir videomdan bir kesit. Onu belirteyim dedim. Belki merak edersiniz diye. Evet, normalde merak ettiğiniz sorulardan birisi RL Craft neden gelmiyor? Ve birkaç tane bir şey daha. İlk başta arkadaşlar RL Craft'ı yapacak bir şey bulamıyorum çok video fikri yazmadığınızda ve ekstradan da evet çekecek adam bulamıyorum ve biraz da tek başıma sıkılıyorum videoda. Ve ikinci olarak da kanala yeni bir şey yapmayı düşünüyorum. Profil fotoğrafını kanalın değiştireceğim ve şey yapacağım. Adı nedir? Ya farklı bir şey yapacağım. Yani düşünmüyorum şu an. Belki bir logo da yapabilirim. Sadece bize ait güzel bir şey. Artık kanala korku oyunları, sizin istediğiniz oyunlar, sonra farklı farklı oyunlar gelecek. Örnek olarak Brawl Stars'ta 1K yapma videoları, sonra Granny'de Extreme Mod var. O gelecek. Onu yapma videosu gelecek. FNAF'ın bütün serilerini oynayacağız sırasıyla. FNAF 1'den başlayacağız. FNAF'ın son oyunlarına kadar. Fan oyunlarını, korku oyunlarını, eğlenceli, eğlenceli olan oyunları. Sonra ekiple bir sürü video gelecek. Şu an ekipte kim olduğunu bilmiyorsunuz. Ekibi toplayınca onun için de ayrı bir video yapacağım. Yani çok manyak güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Sağlıcakla kalın. Yani videoyu da burada bitiriyorum. Bir de bir sonraki videomuz ne olsun söyleyin. Benim bu söylediğim konseptler hakkında farklı bir fikriniz varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.